Şekle göre araç sürücüsünün hangisini yapması yasaktır? Araç sürücüsünü inceleyelim. Evet, burada levhaları inceliyoruz. Bu tür sorularda aklımıza hemen levhalar gelsin. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yazıyor. Hocam benzer sorular çıkıyor ya da çıkmıyor diye. Arkadaşlar bakın biz burada soru çözüyoruz. Evet. Fakat soru çözerken ne yapıyoruz? Konu anlatıyoruz. Dikkatle dinlerseniz sadece soruya odaklamayın kendinizi. Evet, belki bu sorunun aynısı çıkmayabilir ama ben bu soruyla ilgili konu anlatacağım şimdi. Konuyu anlarsanız farklı soru çıksa da yaparsınız. Sorun şu ki bazı arkadaşlarınız aynı soru çıkar diye sadece sorulara odaklanıyor. Sorulara dikkat ediyor. Öyle olunca da aynı soru çıkmıyor. Hocam çıkmadı. E ben size söyledim. Konuları dinleyin. Şimdi mesela ben her soruyu çözüyorum. Sorudan sonra konu anlatıyorum. Önemli olan konular. Tabi aynı sorular da çıkıyor zaman zaman. Ben de sınava gidiyorum arkadaşlar. Biliyorum çıkıp çıkmadığını. Sürekli öğrencilerimden dönüt alıyorum. Yani onun için dikkat etmenizde fayda var. Hem sorulara hem konulara. Şimdi levhaları inceliyorduk. Bura ne? Girişi olmayan yol. O zaman bak burada oklar var. Buraya araç giremez. Bu araç sağa ve sola dönecek. Ya bu tarafa dönecek ya bu tarafa dönecek. Karşıya geçemez. Neden? Şu levhadan anlıyoruz bunu. Bir de şurada zaten sağa ve dönüş var. İleri ok yok. O zaman doğru cevabımız nedir? Hangisini yapması yasaktır diyor. Bakalım sola dönüş yapması yasak mı? Hayır. Okumuz izin vermiş buna. Sağa dönüşe izin vermiş. Aynı yöne seyretmesi, yani böyle devam etmesi doğru mu? Hayır. İşte yasak olan bu. Doğru cevap C seçeneği. Hızını azaltması da doğru bir davranıştır. Burada arkadaşlar yanlış olan C seçeneği, aynı yöne seyredemez. Çünkü burası girişi olmayan yol. Tek yön burası. Şu levhadan anlıyoruz. Geçelim sonraki sorumuza. Şekildeki araçlardan hangileri beklemelidir? Bir tane trafik polisi görüyorsunuz. Eller bu şekilde. Ön ve arkasında iki ve dört numaralı araç. bir ve üç de ellerin paralelinde. Şimdi değerli arkadaşlar, cevabımız nedir? B seçeneği. iki ve dört bekleyecek. Yani önündeki ve arkasındaki trafik polisini bekleyecek. Ellerin bulunduğu bölgedekiler geçecek. Yani bir ve üç geçecek. Doğru cevabımız D seçeneği. Şimdi bununla ilgili kısa bir konu anlatımı yapayım. Sonra geçelim. Arkadaşlar bakın. Trafik görevlisinin kol ve omuz istikametindeki araçlar geçer. Yani şu. Elin, ellerin gösterdiği araçlar geçer. Ön ve arkadaki araçlar durur. D geçer. G. Yani burada da aynı soruyu aldım.
Aynı sorunun fotoğrafını. O halde nedir? Trafik polisinin ellerinin bulunduğu bölgedeki bir ve üç ne olur? Geçer. iki ve dört bekler. Arkasında olduğu için. Bu sorularda bazen çıkıyor. Onun için burada anlatmak istedim. Sonraki sorularımıza geçelim. Değerli arkadaşlar, videoları lütfen beğenin. Sizden ricam. Arkadaşlarınıza bizi tavsiye ederseniz çok süper olur. Ee, sizler ne kadar çok beğen olursa ben de o kadar çok video çekiyorum. Benim için daha iyi motivasyon oluyor. Onun için lütfen beğenin, lütfen beğenin. Sizden ricam, tek ricam budur. Instagram'dan da takip ederseniz iyi olur. Geçelim sonraki sorularımıza. Şekildeki trafik işareti sürücüye aşağıdakilerden hangisini bildirir? İşaretimiz nedir? Budur. Bakalım hangisini. Burada ne yapıyor? Bir yol çalışması var. Çok basit olduğu için hemen söyleyeyim ben size şıkları okumadan. Doğru cevabımız ne? Yolda bakım, onarım olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Diğer şıkları hiç okumayalım, zaman kaybı olmasın. Bakım onarım anlamına gelir. Geçelim sonraki sorularımıza. Videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Lütfen beğenin. Sonraki soru gelsin. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Yolun tek yönlü olduğunu, yolun iki taraftan daraldığını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, karşıdan gelene yol verme zorunluluğunu. Değerli arkadaşlar, bu işaretimiz sık sık çıkar. Onun için fotoğrafını alın. İşaretimizin anlamı D seçeneğindeki ifadedir. Karşıdan gelene yol ver anlamını taşır bu levhamız. Unutmayın, bu levhayı sık sık çıkıyor çünkü. Sonraki soru gelsin. Aşağıdakilerden hangisi kontrolsüz kavşak trafik işaretidir? Şıklar inceleyelim. Cevabımız ne? Tabii ki A seçeneği. Bu kontrolsüz kavşak işareti. Bunlar ana yol, tali yol, ana yol, tali yol. Bu döner kavşak işareti. Döner kavşak, ana yol, tali yol, ana yol, tali yol. Ana yol hangisi? Şu kalın bölge ana yol. Şu küçük çıkıntılar tali yol. Bununla ilgili ileride anlatacağım konu. Onun için şu an hızlıca geçelim bunu. Çünkü bir iki soru sonra bunu bahsedeceğim bu işaretlerden. Orada konusunu anlatacağım. Sonraki sorumuz gelsin. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Yine fotoğraflı levha sorusu. Kamyon garajını, kamyonun giremeyeceğini, kamyonun için geçme yasağının sona erdiğini, tehlikeli madde taşıyan taşıtın giremeyeceğini. Doğru cevabımız nedir? Tabii ki B seçeneği. Kamyon giremez anlamını taşır arkadaşlar bu levhamız. Unutmayalım. Gelsin sonraki sorumuz. Aksine bir işaret yoksa otomobillerin yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında azami, azami neydi? En fazla. Hızı kaç kilometredir?
seksen, doksan, yüz on, yüz yirmi. Arkadaşlar bu hız sorularını çok fazla koymuyorum sorularıma. Çünkü siz bunu açıp Karayolları Genel Müdürlüğü'nden bakın. Ben niye fazla bu konudan soru çözmüyorum? Arkadaşlar değişiyor zaman zaman bu soru hız meselesi. Mesela en son otobanlarda, bazı otobanlarda yüz otuz oldu hız. Bazılarında yüz kırk oldu. Onun için bunları fazla koymuyorum. Değişkenlik gösterdiği için burada cevabımız B seçeneği. Siz onu bilin. Siz bunu kendiniz çalışın bu konuyu özellikle. Çünkü değişiyor. Koyduğum zaman daha sonra bir sene sonra bir videoyu izleyen arkadaş oluyor. Hocam böyle demiştiniz, böyle çıktı. E, maalesef geçen sene öyleydi, bu sene böyle diyemiyorsunuz siz de. Maalesef onun için sizi yanıltmak istemediğim için bu soruları fazla koymuyorum. Sonraki sorumuza geçelim. Evet. Yine resimli bir soru. Şekildeki karayolu bölümünde görülen kesik çizginin anlamı nedir? Şerit değiştirmek yasaktır. Öndeki aracı geçmek yasaktır. Taşıt yolu bölünmüş yol durumuna gelmiştir. Karayollarına kurallara uygun olarak öndeki taşıt geçilebilir. Gördüğünüz üzere bir tane çizgi var. O da kesikli çizgi şu. Bahsettiği çizgi şu arkadaşlar. Bunun anlamı neydi? Kurallara uygun olarak öndeki aracı sollama yapabilirsiniz, geçebilirsiniz. Düz olursa ne olur? Sollama yapılamaz anlamını taşıyor bu çizgiler. Bunlarla ilgili şurada hemen kısaca bir göstereyim ben size fotoğraflı olarak. İşte şu düz çizgi sollama yapılamaz. Bu kesikli çizgi sollama yapılabilir. Yani e, genel olarak bu düz çizgi nerelere konuyor? Tepe üstlerine, kavşak, demiryolu geçitlerine, köprü, tünel girişlerine, okul geçitlerine, yaya geçitlerine yaklaşan yerlerde sollama yapılmıyor zaten. Çizgi olsa da olmasa da, ki zaten o tür yerlere düz çizgi konuyor, koyuyor karayolları. Bunu da bilmenizde fayda var. Geçelim sonraki sorumuza. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kontrollü demiryolu geçidine yaklaşıldığını bildirir? Kontrollü demiryolu geçidi. Şıklar inceleyelim. Cevap A. Değerli arkadaşlar. Şimdi diğer şıklarda tek tek göstereyim hangi şık ne anlama geliyor. En azından karşımıza onlar da çıkar, çıkarsa yaparız. Şurada hemen ben görsel olsun diye yanlarına yazdım. Fotoğrafını alırsınız belki diye. Çünkü zaten ben söylüyorum ama söyleyince de bazen akılda kalmıyor. Fotoğrafını almanız açısından yanına da yazmak iyi. Kontrollü demiryolu geçidi A. Kontrolsüz demiryolu geçidi. Kontrolsüz demiryolu geçidi. Zaten bu da dur işareti. Bunu da fotoğrafını alırsanız bu sorularda sık sık çıkan işaretler bunlar arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi azami yük ağırlığı üç bin beş yüz kilogramı geçmeyen ve yük taşımak için imal edilmiş motorlu taşıttır? Arkadaşlar sorumuza dikkat etmeniz gereken yer şurası. Ağırlığımız üç bin beş yüz kilometreyi geçmeyecek, yük taşımak için imal edilmiş olacak. Otobüs, minibüs, kamyonet, otomobil. Bakın şu iki tane belirttiğim, özellikle belirttiğim yerlere dikkat ederseniz soruyu çözersiniz. Şöyle ki yük taşımak için diyor. Şimdi otobüs yük taşımak için mi? Hayır. Peki minibüs? O da hayır. Otomobil? O da hayır. Cevap ne? Kamyonet. Şimdi bu soru basit. Şıkları eleyerek geçebilirsiniz. Ama şuna dikkat ederseniz geçersiniz. Yük taşımak için kısmını yakalarsanız doğru cevabı bulursunuz. Yoksa üç bin beş yüzü kafanızda canlandırmaya çalışırsanız bulamayabilirsiniz. İşiniz uzar. Yine de ona rağmen e, burada cevabımız C seçeneği. Bununla ilgili zaman zaman şu soruları görüyoruz arkadaşlar bu araçlarla ilgili. Bize sorduğu şu. Kamyonet bakın üç bin beş yüz kilogramı geçmeyecek. Mesela şıklarda kamyon koysaydı karıştırabilirdiniz. Fakat şıklarda kamyon olmadığı için karıştırmıyorsunuz. Onun için onlara dikkat etmeniz için şunu anlatmak istiyorum ben sizlere. Mesela kamyon, kamyonet bildiğiniz üzere küçük. Şimdi fotoğrafını göstermeyelim. Ee, fakat kamyon biraz daha büyük araçtır. O üç bin beş yüzü geçen. Bak kamyonet küçük. Kamyonet adı üstünde. Kamyonun küçüğü. O üç bin beş yüz kamyonda üç bin beş yüzden fazla yükler için unutmayın. Otomobil. Otomobili soruyorlar zaman zaman. Onlardan da bahsedelim kısaca. Sürücü dahil en fazla dokuz oturma yeri. Bakın arkadaşlar otomobil insan taşımak için. Sürücü dahil dokuz. Unutmayın çıkıyor. Ee, özellikle dokuz rakamı önemli. dokuzdan az ise sürücü dahil oturma yeri otomobildir. Otobüs yolcu taşımacılığında kullanılan sürücü dahil dokuzdan fazla. dokuzdan fazla olursa otobüs oluyor. Bunun arasındaki ilişkiyi de bilin. dokuzdan azsa otomobil, dokuzdan fazlaysa otobüs. Yine bazen şu karşımıza çıkıyor. Sürücü dahil oturma yeri on yediyi aşmayan otobüslere, yani küçük otobüsler minibüs deniyor. Ee, bu öğrenci servisi gibi şeyler, yani büyük otobüs şehirler arası otobüs var, bir de küçük otobüs var. Onlara da minibüs deniyor. Bu da sınavda çıkıyor. on yediyi aşmayan otobüslere ne denir diye. Şimdi bu konuyla ilgili karşımıza gelebilecek şeyler bunlar. Bunları bilirseniz bu sorula, bu konudan çıkabilecek tüm soruları yaparsınız. Geçelim sonraki sorumuza. Şekildeki ışıklı trafik işaret cihazında yeşil ve kırmızı oklu ışık birlikte yanmaktadır. Arkadaşlar şunla Şu yanıyormuş. Bir de şu yanıyormuş. Zaten artık sorular renkli. Renkli olduğu için bu şekilde görürsünüz. Yeşil olduğunu direktmen zaten görürsünüz. Bilgisayarda, e-sınavlarda renkli olduğu için. Şimdi bakalım, oklu ışık birlikte yanıyor. Bu durumda hangisini yapması yanlıştır sürücülerin? Tek tek inceleyelim. Düz gitmeleri yanlış mıdır? Yanlış değildir. Niye? Yeşil yanıyor. Düz gidebilirler. Düz gideceklere gideceklerse beklemeleri. Düz gidenler beklemesi gerekiyor mu yeşil ışıkta? Hayır. Bu soru işareti, bu beklesin. Sağa dönecekse beklemeleri. Sağa dönecekler bekleyecek mi? Tabii ki. Neden? Çünkü sağa dönüşte kırmızı oklu ışık yanıyor. Bu da doğru. Yol açıksa sola dönüş yapmaları. Sol ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla yol açıksa sola dönüş yapmalarında da bir sakınca yoktur. O zaman doğru cevabımız D de doğruysa yanlış olan ne? B seçeneği. Biz de yanlış arıyoruz. Düz gidecekse beklemeler. Arkadaşlar düz gidenler burada beklemeyecek. Neden? Çünkü yeşil yanıyor. Yeşilde ne yapıyorduk? Gidiyorduk. Hiç uzatmayalım. Geçelim sonraki sorumuza.